Dostlar şimdi size bir konudan bahsedeceğim. Ee, bu ağ elektrik ve tuzakçı arkadaşların bana tehdit ve hakaret etmelerinin bir sebebi var. Ee, bu arkadaşlar şöyle söylüyorlar. Aslında haklı da görüyorum bu konuda onları. Bu arkadaşlar diyorlar ki zaten nehre e, yoğun miktarda zehir ve kimyasal e, dökülüyor. Balıklar zaten bundan kaynaklı olarak ölüyorlar. Sen bu yüzden bizimle uğraşma diyorlar. Bu konuda eyvallah, tamam, zaten ölüyorlar. Ee, tabii sizden başka biri balıkları öldürsün istemiyorsunuz. Bunun da farkındayız. Ama ben de şunu soruyorum. Bu zehir kimyasalın döküldüğünü bildiğiniz nehirden yakaladınız, yasa dışı avcılıkla yakaladığınız balıkları ee, niye insanlara satıyorsunuz? Yani dostlar ee, bu sudan balık yiyen insanların beş on yıl içinde çok ciddi sağlık sıkıntıları çıkacak. Ee, bu video bittikten sonra hemen Instagram'dan çıkıp bir Google'a girin. Sakarya Nehri'nde dökülen kimyasallar, burada yaşanan balık ölümleri, buradan e, balık yenildiği takdirde ne tarz sıkıntılar başınıza geleceğini şöyle Google'da birkaç araştırma yapın. Birkaç şey yazsanız zaten karşınıza bir dünya şey çıkacak. Bir bunlara bakın derim. E, bu videoyu da bilmesini istediğin arkadaşına göre gönderebilirsin. Hadi rastgele.